Zeylin ikinci parçası. Baştaki ayetin mucizane işaret ettikleri dokuz tabaka berahin-i haşriyeye dair dokuz makamdan birinci makam. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun ve lehul hamdu fissemavati vel ardı ve aşiyyen ve hine tuzhirun. Yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayy ve yuhyil arda ba'de mevtiha ve kezalike tuhracun olan fıkradaki fermanı haşre dair buradaki gösterdiği bürhan-ı bahiri ve hüccet-i katıası beyan ve izah edilecek inşallah. Haşiye. O makam daha yazılmamış. otuzuncu lemanın beşinci nüktesinin dördüncü remzi. Haşiye bir. Hayat meselesi haşre münasebeti için buraya girmiş. Fakat hayatın ahirinde kader rüknüne işareti pek ince ve derindir. Hayatın yirmi sekizinci hassasında beyan edilmiştir ki hayat, imanın altı erkanına bakıp ispat ediyor. Onların tahakkukuna işaretler ediyor. Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi ve mayesi ve hikmet-i hilkati hayattır, elbette o hakikat-ı âliye bu fani, kısacık, noksan, elemli hayat-ı dünyeviyeye münhasır değildir. Belki hayatın yirmi dokuz hassasıyla mahiyetinin azameti anlaşılan şeceri hayatın gayesi, neticesi ve o şecerenin azametine layık meyvesi hayatı ebediyedir ve hayatı uhreviyedir ve taşıyla ve ağacıyla, toprağıyla hayattar olan dar-ı saadetteki hayattır. Yoksa bu hadsiz cihazat-ı mühimmeyle teçhiz edilen hayat şeceresi, zişur hakkında, hususan insan hakkında meyvesiz, faidesiz, hakikatsız olmak lazım gelecek. Ve sermayece ve cihazatça serçe kuşundan mesela yirmi derece ziyade ve bu kainatın ve zihayatın en mühim, yüksek ve ehemmiyetli mahluku olan insan, serçe kuşundan saadet-i hayat cihetinde yirmi derece aşağı düşüp en bedbaht, en zelil bir biçare olacak. Hem en kıymettar bir nimet olan akıl dahi geçmiş zamanın hüzünlerini ve gelecek zamanın korkularını düşünmekle kalbi insanı mütemadiyen incitip bir lezzete dokuz elemleri karıştırdığından en musibetli bir bela olur. Bu ise yüz derece batıldır. Demek bu hayat-ı dünyeviye ahirete iman rüknünü kat'i ispat ediyor ve her baharda haşrin üç yüz binden ziyade numunelerini gözümüze gösteriyor. Acaba senin cisminde ve senin bahçende ve senin vatanında senin hayatına lazım ve münasip bütün levazımatı ve cihazatı hikmet ve inayet ve rahmetle ihzar eden ve vaktinde yetiştiren, hatta senin midenin beka ve yaşamak arzusuyla ettiği Hususi ve cüz'i olan rızık duasını bilen ve işiten ve hadsiz leziz taamlarla o duanın kabulünü gösteren ve mideyi memnun eden bir mutasarrıf-ı kadir, hiç mümkün müdür ki seni bilmesin ve görmesin ve nevi insanın en büyük gayesi olan hayat-ı ebediyeye lazım esbabı ihzar etmesin ve nevi insanın en büyük ve en ehemmiyetli, en layık ve umumi olan beka duasını hayat-ı uhreviyenin inşasıyla ve cennetin icadıyla kabul etmesin ve kainatın en mühim mahluku, belki zeminin sultanı ve neticesi olan nevi insanın arş ve ferşi çınlatan umumi ve gayet kuvvetli duasını işitmeyip küçük bir mide kadar ehemmiyet vermesin, memnun etmesin. Kemali hikmetini ve nihayet rahmetini inkar ettirsin. Haşa, yüz bin defa haşa. Hem hiç kabil midir ki hayatın en cüz'isinin pek gizli sesini işitsin, derdini dinlesin, derman versin ve nazını çeksin ve kemale itina ve ihtimamla beslesin ve ona dikkatle hizmet ettirsin ve büyük mahlukatını ona hizmetkar yapsın ve sonra en büyük ve kıymetdar ve baki ve nazdar bir hayatın gök sadası gibi yüksek sesini işitmesin ve onun çok ehemmiyetli beka duasını ve nazını ve niyazını nazara almasın. Adeta bir neferin kemale itinayla teçhiz ve idaresini yapsın ve muti ve muhteşem orduya hiç bakmasın ve zerreyi görsün, güneşi görmesin. Sivrisineğin sesini işitsin, gök gürültüsünü işitmesin. Haşa, yüz bin defa haşa. Hem hiçbir cihetle akıl kabul eder mi ki, hadsiz rahmetli, muhabbetli ve nihayet derecede şefkatli ve kendi sanatını çok sever ve kendini sevdirip ve kendini sevenleri ziyade seven bir zat-ı kadir-i hakim, en ziyade kendini seven ve sevimli ve sevilen ve saniyeni fıtraten perestiş eden hayatı ve hayatın zatı ve cevheri olan ruhu mevt-i ebedi ile idam edip kendinden o sevgili muhibbini ve habibini ebedi bir surette küstürsün, darıltsın, dehşetli rencide ederek sırrı rahmetini ve nuru muhabbetini inkar etsin ve ettirsin. Haşa, yüz bin defa haşa ve kella. Bu kainatı cilvesiyle süslendiren bir cemil-i mutlak ve umum mahlukatı sevindiren bir rahmet-i mutlaka, böyle hadsiz bir çirkinlikten ve kubhu mutlaktan ve böyle bir zulmü mutlaktan, bir merhametsizlikten elbette nihayetsiz derece münezzehtir ve mukaddestir. Netice, madem dünyada hayat var, elbette insanlardan hayatın sırrını anlayanlar ve hayatını sui istimal etmeyenler, dar-ı bekada ve cennet-i bakiyede hayat-ı bakiyeye mazhar olacaklardır. Amenna. Ve hem nasıl ki yeryüzünde bulunan parlak şeylerin güneşin akisleriyle parlamaları ve denizlerin yüzlerinde kabarcıkları, ziyanın lemalarıyla parlayıp sönmeleri, arkalarından gelen kabarcıklar, gidenler gibi yine hayali güneşçiklere aynelik etmeleri bilbedahe gösteriyor ki o lemalar yüksek bir tek güneşin cilve-i inikasıdırlar ve güneşin vücudunu muhtelif dillerle yad ediyorlar ve ışık parmaklarıyla ona işaret ediyorlar. Aynen öyle de Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un Muhyi isminin cilve-i azamıyla berrin yüzünde ve bahrın içindeki zihayatların kudret-i ilahiye ile parlayıp arkalarından gelenlere yer vermek için Ya Hay deyip perde-i gaybta gizlenmeleri bir hayat-ı sermediye sahibi olan Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadetler, işaretler ettikleri gibi umum mevcudatın tanziminde eseri görünen ilmi ilahiye şehadet eden bütün deliller ve kainata tasarruf eden kudreti ispat eden bütün bürhanlar ve tanzim ve idare-i kainatta hüküm ferma olan irade ve meşiyeti ispat eden bütün hüccetler ve kelam-ı Rabbani ve vahiy ilahinin medarı olan risaletleri ispat eden bütün alametler, mucizeler ve hakeza yedi sıfat-ı ilahiyeye şehadet eden bütün delail bil ittifak Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına delalet, şehadet, işaret ediyorlar. Çünkü nasıl bir şeyde görmek varsa hayatı da vardır. İşitmek varsa hayatın alametidir. Söylemek varsa hayatın vücuduna işaret eder. İhtiyar, irade varsa hayatı gösterir. Aynen öyle de bu kainatta asarıyla vücutları muhakkak ve bedihi olan kudret-i mutlaka ve irade-i şamile ve ilmi muhit gibi sıfatlar bütün delailleriyle Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadet ederler ve bütün kainatı bir gölgesiyle ışıklandıran ve bir cilvesiyle bütün dar-ı ahireti zerratıyla beraber hayatlandıran hayatı sermediyesine şehadet ederler. Hem hayat, melaikeye iman rüknüne dahi bakar, remzen ispat eder. Çünkü madem kainatta en mühim netice hayattır ve en ziyade intişar eden ve kıymetdarlığı için nüshaları teksir edilen ve zemin misafirhanesini gelip geçen kafilelerle şenlendiren zihayatlardır ve madem küre-i arz bu kadar zihayatın envaıyla dolmuş ve mütemadiyen zihayat envalarını tecdit ve teksir etmek hikmetiyle her vakit dolar, boşanır ve en hasis ve çürümüş maddelerinde dahi kesretle zihayatlar halk edilerek bir mahşeri hüveynat oluyor. Ve madem hayatın süzülmüş en safi hulasası olan şuur ve akıl ve en latif ve sabit cevheri olan ruh bu küre arzda gayet kesretli bir surette halk olunuyorlar. Adeta küre arz, hayat ve akıl, ve şuur ve ervahla ihya olup öyle şenlendirilmiş. Elbette küre-i arzdan daha latif, daha nurani, daha büyük, daha ehemmiyetli olan ecram-ı semaviye, ölü, camit, hayatsız, şuursuz kalması imkan haricindedir. Demek gökleri, güneşleri, yıldızları şenlendirecek ve hayattar vaziyetini verecek ve netice-i hilkat-i semavatı gösterecek ve hitabat-ı sübhaniyeye mazhar olacak olan zişuur, zihayat ve semavata münasip sekeneler herhalde sırrı hayatla bulunuyorlar ki onlar da melaikelerdir. Hem hayatın sırrı mahiyeti peygamberlere iman rüknüne bakıp remzen ispat eder. Evet, madem kainat hayat için yaratılmış ve hayat dahi hayy-i kayyum-ı ezeliğinin bir cilve-i azamıdır, bir nakş-ı ekmelidir, bir sanat-ı ecmelidir. Madem hayat-ı sermediye Resullerin gönderilmesiyle ve kitapların indirilmesiyle kendini gösterir, evet, eğer kitaplar ve peygamberler olmazsa o hayat-ı ezeliye bilinmez. Nasıl ki bir adamın söylemesiyle diri ve hayattar olduğu anlaşılır, öyle de bu kainatın perdesi altında olan alem-i gaybın arkasında söyleyen, konuşan, emir ve nehyedip hitap eden bir zatın kelimatını, hitabatını gösterecek peygamberler ve nazil olan kitaplardır. Elbette kainattaki hayat kat'î bir surette hayy-ı ezeliğinin vücubu vücuduna kat'î şehadet ettiği gibi o hayat-ı ezeliyenin şuaatı, celevatı, münasebatı olan irsal-i rusul ve inzal-i kütüp rükünlerine bakar, remzen ispat eder. Ve bilhassa Risalet-i Muhammediye ve vahiy Kur'ani hayatın ruhu ve aklı hükmünde olduğundan bu hayatın vücudu gibi hakkaniyetleri kat'idir denilebilir. Evet, nasıl ki hayat bu kainattan süzülmüş bir hulasadır ve şuur ve his dahi hayattan süzülmüş hayatın bir hulasasıdır ve akıl dahi şuurdan ve histen süzülmüş şuurun bir hulasasıdır ve ruh dahi hayatın halis ve safi bir cevheri ve sabit ve müstakil zatıdır. Öyle de maddi ve manevi hayat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam dahi hayattan ve ruhu kainattan süzülmüş hulasatul hulasadır. Ve Risalet-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam dahi kainatın his ve şuur ve aklından süzülmüş en safi hulasasıdır. Belki maddi ve manevi hayat-ı Muhammediye dahi asarının şehadetiyle hayat-ı kainatın hayatıdır ve Risalet-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam şuuru kainatın şuurudur ve nurudur ve vahiy Kur'an dahi hayattar hakaikının şehadetiyle hayat-ı kainatın ruhudur ve şuuru kainatın aklıdır. Evet, evet, evet. Eğer kainattan Risalet-i Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselam nuru çıksa, gitse, kainat vefat edecek. Eğer Kur'an gitse kainat divane olacak ve küreye arz kafasını, aklını kaybedecek. Belki şuursuz kalmış olan başını bir seyyareye çarpacak, bir kıyameti koparacak. Hem hayat imanı bil kader rüknüne bakıyor, remzen ispat eder. Çünkü madem hayat alemi şehadetin ziyasıdır ve istila ediyor ve vücudun neticesi ve gayesidir ve Halik-i kainatın en cami aynesidir ve faaliyeti Rabbaniye'nin en mükemmel enmuzeci ve fihristesidir. Temsilde hata olmasın, bir nevi programı hükmündedir. Elbette alemi gayb, yani mazi, müstakbel, yani geçmiş ve gelecek mahlukatın hayatı maneviyeleri hükmünde olan intizam ve nizam ve malumiyet ve meşhudiyet ve taayyün ve evamir-i tekviniyeyi imtisale müheyya bir vaziyette bulunmalarını sırrı hayat iktiza ediyor. Nasıl ki bir ağacın çekirdeği aslisi ve kökü ve müntehasında ve meyvelerindeki çekirdekleri dahi aynen ağaç gibi bir nevi hayata mazhardırlar. Belki ağacın kavanini hayatiyesinden daha ince kavanini hayatı taşıyorlar. Hem nasıl ki bu hazır bahardan evvel geçmiş güzün bıraktığı tohumlar ve kökler, bu bahar gittikten sonra gelecek baharlarda bırakacağı çekirdekler, kökler, bu bahar gibi cilve-i hayatı taşıyorlar ve kavanini hayatiyeye tabidirler. Aynen öyle de şeceri kainatın bütün dal ve budaklarıyla her birinin bir mazisi ve müstakbeli var. Geçmiş ve gelecek tavırlardan ve vaziyetlerinden müteşekkil bir silsilesi bulunur. Her nevi ve her cüz'ünün ilmi ilahiyede muhtelif tavırlarla müteaddit vücutları bir silsile-i vücudu ilmi teşkil eder. Ve vücudu harici gibi o vücudu ilmi dahi hayat-ı umumiyenin manevi bir cilvesine mazhardır ki mukadderat-ı hayatiye o manidar ve canlı elvah-ı kaderiyeden alınır. Evet, alem-i gaybın bir nevi olan alem-i ervah, aynı hayat ve maddi hayat ve hayatın cevherleri ve zatları olan ervahla dolu olması elbette mazi ve müstakbel denilen alem-i gaybın bir diğer nev'i de ve ikinci kısmı dahi cilve-i hayata mazhariyeti ister ve istilzam eder. Hem bir şeyin vücudu ilmisindeki intizam-ı ekmel ve manidar vaziyetleri ve canlı meyveleri, tavırları bir nevi hayat-ı maneviyeye mazhariyetini gösterir. Evet, hayat-ı ezeliye güneşinin ziyası olan bu gibi cilve-i hayat elbette yalnız bu alem-i şehadete ve bu zaman-ı hazıra ve bu vücudu hariciye münhasır olamaz. Belki her bir alem kabiliyetine göre o ziyanın cilvesine mazhardır ve kainat bütün alemleriyle o cilveyle hayattar ve ziyadardır. Yoksa Nazarı dalaletin gördüğü gibi muvakkat ve zahiri bir hayat altında her bir alem büyük ve müthiş birer cenaze ve karanlıklı birer virane alem olacaktı. İşte kadere ve kazaya iman rüknünün dahi geniş bir vecihi de sırrı hayatla anlaşılıyor ve sabit oluyor. Yani nasıl ki alemi şehadet ve mevcut hazır eşya intizamlarıyla ve neticeleriyle hayattarlıkları görünüyor, öyle de alemi gaybtan sayılan geçmiş ve gelecek mahlukatın dahi manen hayattar bir vücudu manevileri ve ruhlu birer sübut-u ilmileri vardır ki levh-i kaza ve kader vasıtasıyla o manevi hayatın eseri mukadderat namıyla görünür, tezahür eder.